So umdrehen.
Almanya'da Balıkesir programını hazırlayan İbrahim Ergül, bu defa uzun yıllar madende çalışan Balıkesirlilerle bir araya geldi.
Maden, madencilerimiz ve maden kazaları.
Duisburg'da bulunan bir maden müzesinde maden mühendisi Fikret Deniz, son günlerde yaşanan kazaların olmaması gerektiğini söyledi.
Maalesef ülkemizde son zamanlarda olan kazalar bütün madenciler olduğu gibi bütün insanlarımız üzmektedir. Bu kazalar olmalı mıydı? Olmaması lazımdı bu kazaların. Bu kazaların olmaması için insanların eğitilmesi lazım. Önlenmesi lazım kazaların. Maalesef bunlara insanlarımız duyarlı kalmıyor. Ne kadar da ülkemizde veya diğer ülkelerde kanunlar olsa da insanlar eğitilmediği müddetçe gerek madenlerde olsun, diğer kesimlerde olsun insanların kazalar ölmesi, kazalarda ölmesi önlenemez. İnsanların eğitilmesi lazım diyorum ben.
Dursunbeyli Hüseyin Özkan ve İvrindili otuz iki yıllık madenci çavuşu Selay Ergin, iş güvenliğinin üretimden önce gelmesi gerektiğine dikkat çekti.
Türkiye'deki maden kazaları bizi e, herkesten daha fazla üzüyor. Hem insanlarımızı kaybediyoruz hem meslektaşlarımızı kaybediyoruz. Artı bir de Almanya'da aynı koşullarda çalışıyoruz. Burada kazalar olmaması için gerekli önlemler alındığı halde Türkiye'de e, önlem alınmadığı için kaza olduğuna inanıyoruz. İnşallah bugünler geçer yani bu- bunlar e, tekrarlanmaz. Her kaz, her kazada sorun sorumlulardan hesap sorulacağını, e, kazaların tekrarlanmayacağını söylüyor yetkililer. Ama benim çocukluğumdan beri e, biliyoruz ki hep bu son kaza diyorlar ama.
Emniyet olarak işe başlamadan önce vardiyanın başında on beş dakika otururuz. Bugünkü yapılacak işleri ne yapılması gerekiyor, neler yapmamız gerekir arkadaşlarla konuşuruz ve de e, sağlık bakımından, emniyet bakımından dikkatli olalım. Şu işleri yapacağız. Bunları her zaman e, vardiyanın başında beş dakika emniyeti e, konuşuruz yani. Çünkü güncel bizim buralarda da kazalar oluyor. Yani kendimden yani ben dört ay önce kendim kazalandım. Kendimden misal veririm. otuz iki seneden beri hiç olmayan bir başıma bir kaza geldi. Onun için de Türkiye'de de bu olayları duyduğumuz müddetçe maalesef çok kazalar oluyor. Emniyet bize göre e, Almanya'daki gibi değil yani.